Savaşta zeka lazım. Onu oradan kaldır oğlum. Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Doktor Bahattin Şakirleri, Zenci Musa'ları bilir misin? Gel hepsinin hayatını sana aylarca anlatayım. Zenci Musa'nın da dava adamı. Amigo he? Amigo kardeşlerim kusura bakmasın. Ey gidi Sülü hey, neler yapacağız. Savaşta zeka lazım.
Sedat Peker masayı yumruklayınca düşen yüzüğüyle mesaj verdi, Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez. Bu sabah saatlerinde altıncı videosunu yayınlayan Sedat Peker, masasına yerleştirdiği kitap ve tesbih gibi objelerle mesaj vermeye devam ediyor.
Onu oradan kaldır. Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya.
yetmiş bir dakikalık konuşması sırasında bir anda gerilen ve masayı yumruklayan Peker, o esnada masadaki mumluğun üzerinde bulunan yüzüğü düşürdü.
Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Doktor Bahattin Şakirleri, Zenci Musa'ları bilir misin?
Yanındaki kişiye seslenen Peker, Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez, diyerek yüzüğü yerine koymasını istedi.
Gel hepsinin hayatını sana aylarca anlatayım. Zenci Musa'nın da dava adamı.
Organize suç örgütü lideri olma suçlamasıyla hakkında kırmızı bülten talep edilen Sedat Peker, altıncı videosunda iki bin on beş yılında Hürriyet gazetesinin önünde yaşananlara da değindi.
Amigo he? Amigo kardeşlerim kusura bakmasın. Ey gidi Sülü hey, neler yapacağız.
Peker, A K Parti Gençlik Kolları Başkanı Abdurrahim Boynukalın'ın bulunduğu grubun eylemi sırasında yaşanan saldırıyı bir milletvekilinin ricasıyla kendisinin organize ettiğini söyledi.
Savaşta zeka lazım.
Yüzüğü düşürünce oğluna seslendi.
Onu oradan kaldır.
Masasına kitap ve tesbih gibi objeler yerleştiren Peker, yetmiş bir dakikalık konuşması esnasında bir anda gerildi.
Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya.
Peker gerilince, masadaki mumluğun üzerindeki yüzük düştü.
Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü?
Oğlu olduğu düşünülen kişiye seslenen Peker, yüzüğü yerine geri koymasını isteyerek, Teşkilat-ı Mahsusa'nın sembolü yere düşmez, ifadelerine yer verdi.
Doktor Bahattin Şakirleri, Zenci Musa'ları bilir misin? Gel hepsinin hayatını sana aylarca anlatayım.
Teşkilat-ı Mahsusa nedir?
Zenci Musa'nın da dava adamı.
Teşkilat-ı Mahsusa İttihat ve Terakki Cemiyeti bünyesinde Enver Paşa'ya bağlı olarak kurulan gizli teşkilattır.
Amigo he? Amigo kardeşlerim kusura bakmasın.
İttihat ve Terakki'nin Türkçü ve İslamcı siyasi görüşleri doğrultusunda, yurt içi ve yurt dışında, karşı istihbarat, propaganda, örgütlenme, suikast eylemlerinde bulunmuştur.
Ey gidi Sülü hey, neler yapacağız. Savaşta zeka lazım.